Merhaba sevgili dostlar. Zihnisinirler YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu akşamki konu başlığımız kadın olmak ve kadın olmak ne demek? Çok sevgili arkadaşım, yılların eskitemediği dostluk, Birgül arkadaşımı konuk olarak davet ettik.
Evet.
Bu akşam kadın kadına bir sohbet yapacağız ve bu sohbetten umarım kendinize bir şeyler çıkartırsınız, keyif alırsınız. Çayınızı kahvenizi alın, haydi sohbete başlıyoruz. Hoş geldin Birgül'cüğüm, nasılsın?
Hoş bulduk canım. Hoş bulduk. Sağ ol, iyiyim. Sen iyisin?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Kendini tanıtır mısın sevgili dostlarımıza? Ben seni çok iyi tanıyorum ama dostlarımla da paylaşmak istedim bunu.
Evet. Kendini tanıtır mısın sorusu ne kadar bir soru, zor bir soru ya.
<chuckles> Değil mi?
Yani neresinden başlasam diye başlıyorum ama öğretmen emeklisiyim. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde öğretmenlik yaptım. Çok özel bir yerdi benim için. Asker olarak öğretmenlik yaptım. Yabancı dil öğretmeniyim. İngilizce, Fransızca branşım. 9 Eylül Üniversitesi mezunuyum. Ama daha sonra meslek hayatının içinde pek çok başka eğitimler, kendini tamamlamaya yönelik bir sürü şeyler, bu yaşa gelinceye kadar dünyanın tecrübesi, hepsi bir arada.
Evet. Yaşımızda ne var ayol? Allah Allah.
Genciz.
Genciz, evet, aynen öyle.
<laughs> Ama geçmiş, evet, onlu yılları sayabiliyorum ama öyle diyeyim.
Deneyim biriktirdik. Yaş aldık.
Yani 20'li yaşlar, 30'lu yaşlar, 40'lı yaşlar, 50'li yaşlar şeklinde sayabiliyor olmak biraz hani iyi de hani
Evet. İyi de o zamanlar çömezlik zamanımızdı. Şimdi demlenmiş zamanımız aslında.
demlenmiş sanırım. Doğru, doğru söylüyorsun.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Kadın olmak ne demek sence Birgül'cüm? Yani aslında kadın olmak bence bir sanat.
Gerçekten öyle.
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Gerçekten öyle.
Evet.
Kadın olmayı ben emekli olduktan sonra nasıl bir sanat olduğunu daha iyi anladım, biliyor musun? Kadın olmak şey gibi, mutfakta yemek pişirmek gibi diyeceğim.
Hı hı.
Bütün her şeyi organize eden sensin.
Evet.
Hayatı organize eden kadın.
Evet.
Evdeki her şeyi, hayatı organize eden kadını, çocukları, anneyi, babayı, aileyi, herkesi organize ediyorsun. Yani arkadaşlarla geçen konuşurken de nasıl ya dedi organizasyon diye böyle bir söz oldu da dedim. Mesela yemek pişireceksiniz, kuru fasulye pişireceksin. Önceden o kuru fasulyeyi bir akşam öncesinden suya koyuyorsun. Konserve kullanmayacaksan tabii.
<laughs> Evet.
Bir akşam öncesinden başlıyor zihinsel hazırlık.
<laughs>
Et dondurucudaysa çıkarıyorsun.
Evet.
Sonra önce soğanı, sonra altyapı malzemeleri. Yani bir kuru fasulye pişiriyorsun ya. Ama bütün her şeyi organize ediyorsun.
Evet.
Dolayısıyla bütün hayatı organize eden varlık kadın benim için.
Evet. Bence de kadın olmak aslında ataerkil kültürünün bize sorgulatmış olduğu bir soru aslında. Çünkü neden? Biz kadın olmayı öğrenirken ne yapmamız gerektiğini öğreniyoruz ama bunun yanında ne yapmamamız gerektiğini de öğreniyoruz. İşte kuru fasulyenin faydaları da aslında <laughs> buradan geliyor.
Burada.
Küçüklükten bize yüklenen görevler, bize öğretilen inanç kalıpları, yani hep beynimizin otomatik olarak çalışması, bir şeyleri hep organize etmek zorundayız.
Evet.
Hep başkaları için bir şeyler yapmak durumundayız.
Evet.
Ama bunu yaparken biz hayatın neresindeyiz?
Kendisi yok kadının.
Kendisi yok değil mi?
Kendisi yok.
Evet.
Hele ki dediğim gibi emekli olduktan sonra içine düştüğüm ev kadınlığı modunda. Yani evi her şeyiyle çekip çevirme, yardımcın yok.
Hı hı.
Kimse yok yani, sen varsın sadece. Ve herkes senden bir şeyler bekliyor. Ben isyan bayraklarını açtığımı hatırlıyorum. Dedim tamam bitmiştir.
Evet.
Yani yapamam ben bunların hepsini dedim.
Evet.
Yani tek başına gerçekten takdir ediyorum. Her şeyi yapmakla yükümlüymüşüz gibi.
Gibi. Evet.
Sonraki yaşantımda, emeklilik sonrası yaşantımda pek çok bayan arkadaşla birlikte olabildim. Çünkü silahlı kuvvetlerde çalıştığım sürede hep arkadaşlarım erkek arkadaşlarla, çok az bayanla çalışıyordum. Sonra şimdiki bulunduğum ortamlarda çok bayanlarla birlikte çalışıyorum.
Hı hı.
Çok ilginç yani her şeyi gerçekten kotarabilen muhteşem yaratıklar kadınlar. Ama kendi muhteşemliklerinin farkında değiller.
Değiller. Evet. İşte asıl şifre de burada. Kendilerinin farkında değiller. Çünkü hep başkaları için, işte annesi için, babası için, kardeşi için, kocası için, çoluğu için, çocuğu için.
Evet.
Ama bana gelen koçluk hizmeti alan bayanlarla da kadınlarla da konuştuğumuz zaman en çok dikkatimi çeken bu oldu. Duygusal olarak Sezen Hanım çok yorgun hissediyoruz kendimizi.
Evet.
Sence bu duygusal yorgunluk neden kaynaklanıyor olabilir?
Çocukluktan başlıyor.
Evet.
Hepsi çocukluktan başlıyor.
Evet.
Bir eğitimci olarak çok üzüldüğüm bir şey anlatmak istiyorum burada.
Ay lütfen, lütfen.
Bir arkadaşın evindeyiz. Onun da tanıdığı işte çocuk var. Orada gelip giden sık sık, hani çok tanımlamak istemiyorum.
Hı hı.
Ortaokul yaşında bir çocuk var ama çocuk o kadar şey ki, marifetli ki, çok marifetli. Kek yapmış, sofralar hazırlamış, çay servisi yapıyor.
Hı hı.
Bak ben yaptım keki dedi, bir tane bir şey daha yapmış, patates salatası yapmış falan. Bütün her şey çok övünüyor, çok güzel şeyler yapmış, kıpır kıpır. Ellerine sağlık dedim. Etrafındaki, onun çevresindeki herkes, tüm akrabalar tahmin edersiniz, kızımız ama böyledir, şöyledir falandır deyip onu çok övüyorlar.
Hı hı.
Dedim ki ben evet ellerine sağlık, çok güzel. Sen kendin için neler yapıyorsun? Şimdi etrafı memnun etmek için yapıyorsun. Kendin için neler yapıyorsun dedim.
Evet.
Çünkü ortaokul çocuğu. Bu çocuk liseye hazırlanacak.
Okumaya gelecek, yani herkes illaki üniversite okuması gerekmiyor ama kendisiyle ilgili hiçbir düşünce yok.
Hı hı.
Etrafı memnun etmiş durumda. Çünkü etrafındaki herkes onun gibi memnuniyeti tanımlamış kafasında.
Hı hı.
İyi hizmet eden, güzel şeyler yapan, güzel olan, bakımlı çok güzel, kılık kıyafet, yemek, mutfak, temizlik.
Hı hı.
Bütün olay bu.
Evet.
Çocuğa da bunu empoze ediyorlar. Şimdi o zaman ben senin bu davetin söz konusu olduğunda onun için çok teşekkür ettim sana. Kadınla ilgili konuşmak lazım gerçekten.
Kesinlikle.
Yani kadını tanımlama, kadının yerini, kadının keşfetmesi gerekiyor öncelikle kendisini. Çocuğuma dedim ki ben orada, sen kendin için ne yapıyorsun dedim. Seni dedim ben tanımak istiyorum. Sen de mesela dedim şarkı söylemeyi seviyor musun?
Evet.
Bir ortaokul çocuğu ne sever ki? Yani şarkı, dans, müzik, resim, sanat, bir şey arkadaşları gezmek falan değil mi?
Evet. Evet. Aynen.
Ben dedim dans etmeyi seviyorum aslında dedim. Dedim var mı dedim böyle dans etmeyi gösterebileceğim bana bir şeyler dedim. Var tabii dedi.
Ah çocuğum.
Çocuğun görmeniz lazım orada. Yani gözlerim doldu.
Ah çocuğum.
Hiç kimse ona sormamış ki sen ne istiyorsun diye. İşte kadın onun için böyle organizatör, her şeyi ayarlayan, her şeyi düzenleyen ama kendi yok.
Evet. Neden? Çünkü fedakar kadın güçlü kadındır, iyi kadındır.
İyi kadın. Tabii.
Hiçbir şey istemiyor, hiçbir şey talep etmiyor.
Tabii. Tabii.
Ne olsa eyvallah diyor. Tabii bunu nasıl sürdürülebilir hale getirilecek? Pohpohlayarak fedakar kadın iyi kadındır. Ama kadın kendisi için bir şey istediği zaman ne oluyor? Zor kadın, ondan sonra kontrol manyağı kadın, ondan sonra sen haddini aşıyorsun, sen prenses misin?
Talepkar.
Tabii kraliçeydin de gibi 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 etiketlerle maruz kalıyor. Ve dolayısıyla kadın ne oluyor? Sessizliğine boğuluyor.
Evet.
Sırf bu yargılamalar, etiketlenmeler, utanç duymak için, eleştirilmemek için, bunları duymamak için sessiz kalıp kendi içine kapanıyor ve kadın kim olduğunu unutuyor.
Evet. Unutturuluyor aslında.
Evet, unutturuluyor.
Biraz da ben şunu düşünüyorum. Kadın kendine güveni olmadığından dolayı bunları kabul ediyor.
Evet.
Yani dışarıdan gelen bu yaptırım uygulamalar kendine güveni yok. Neden yok? Çünkü kendini aşacak bir farkındalığı oluşmamış daha.
Evet.
O farkındalık ne zaman oluşuyor? Herkesin, pek çok kadında bu böyle. Bir nokta geliyor sanki. Kafasına çekiç vurulmuş gibi.
Hı hı.
Bir farkındalık oluşuyor. Diyor ki bir dakika ya nereye gidiyorum ben? Onun için böyle bu yaşa gelinceye kadar deme sebebim oydu. Bir kadının yaş evreleri gibi düşünüyorum. Bak kendimden tabii yola çıkıyorum burada.
Evet.
Bir 25'li yaşa kadar bir dönem var. Bakın bebeklikten 25 yaşına kadarki süreç.
Hı hı.
Sonra 25 ile 30 yaş arası başka bir modda oluyor kadın. Evlilikler, çocuk falan olması.
Evet.
35'li yaşlar, 30 ile 35 arası ayrı bir dönüm noktası.
Hı hı.
Ki genelde boşanmalar o yıllarda oluyor.
Kesinlikle. Kadın çünkü kendini yavaş yavaş tanımaya başlıyor.
Yavaş yavaş farkına varıyor.
Evet.
35'inden sonra eğer o döneme kadar o farkındalık gelişip herhangi bir adım atamadıysa, adım atmak burada boşanmak değil ya da eşinden ayrılmak ya da aile ilişkilerini bozmak değil.
Hı hı. Evet. Aynen. Aynen.
Sadece ne yapıyorum ben, neredeyim deyip hani yaşamı daha iyi nasıl yapabilirim çalışmalarını başa çıkamadıysa o dönemde sana çok ihtiyaç var işte.
Evet.
Ben ne yapıyorum? Ben neredeyim?
Evet. Aynen.
35'li yaşlara kadar onu bir keşfetmesi lazım. Kendini keşfetmesi, farkına varması lazım. Aksi takdirde birliktelikler, evlilikler, anne baba ilişkileri hepsi boşanma ya da çatışmalara dönüşüyor.
Kesinlikle.
35'li yaştan sonra 45'e kadar geçen 10 yıllık sürede bıkkınlık ve ne yapacağım ki artık canım bu saatten sonra bölümü var.
Hı hı.
45 yaşından sonra tekrar bir farkındalık ortaya çıkıyor. Bir dakika ya, hayatım elden gidiyor. Nereye gidiyorum ben? Bugüne kadar onu yaptım, bunu yaptım. Eğer hiçbir varlık gösterememişse aile hayatında da kadına çocuklar da ama sen ne anlamazsın anne.
Evet.
Sen ne anlarsın? Ya da yani tamam ya sen boş ver, tamam biz hallederiz. Yani sen anlamazsın. Sen kenarda yapman gerekenleri yap.
Çünkü kadına ne yapmaması gerekildiği hep anlatıldı, öğretildi.
Evet. Evet. Ama 45'ine geldiği zaman çoğu kadın, bak 45'inden sonra bir dakika ya diyor, isyan bayraklarını çekiyor.
Evet. Çoğu kadın. Evet. Aynen.
İlişkiler bozulmaya başlıyor. Eşli eğer evliyse evliliğinde eşiyle olan ilişkisinde bir sürü sorunlar yaşamaya başlıyor. Çünkü kadın diyor ki iyi de bir dakika, kadın olarak sor bakalım kendine, ben bana böyle davranılmasına niye müsaade ettim?
Hı. Evet.
O zaman bize düşen ya da sana düşen diyeyim arkadaşım. Yani lütfen gençlikten daha gencecikken lütfen kadın, genç kızlarımız hiç kimse için değil, kendiniz için ama başkaları için de.
Evet. Kendiniz için.
Çünkü bir kitapta okumuştum, Stephen Covey'in kitabında.
Hı hı.
Diyor ki bu dönemin en büyük becerisi iletişim becerisi. Hem kendinle iletişim hem etrafla iletişim.
Kesinlikle. En başta kendinle iletişim.
Ve bunu ne olursunuz ne kadar erken yaparsanız o kadar mutlu olacaksınız.
Evet.
Ben onu demek istiyorum. Hani uzmanlık alanına girmek istemem.
Aynen.
Çünkü ben sadece tecrübeden yola çıkıyorum.
Estağfurullah. Sen de bir eğitimcisin. Eğitimciliğin yanında hem erkeklerle çalışmak hiç kolay değil. Hele askeriyenin, disiplinin, hiyerarşinin olduğu bir yerde.
Evet.
Tabii ki burada senin öngörülerin, tecrübelerin çok çok daha benden de öte. Yani burada pohpohlamıyorum, goy goy da yapmıyorum.
Yok, sağ ol.
Olanı söylüyorum gerçekten.
Canım.
Arkadaşlar kendinizle ilgilenmek için sevdiklerinizi terk etmek zorunda değilsiniz. Ama bunu yaparken kendinizi de terk etmeyin lütfen.
Kesinlikle.
Yani bu noktada bizler Birgülcüme zaten bu konuyu götürdüğümde lep demeden Çorum dedi. Çok da sevindim. Gerçekten kadın üzerine bir program yapmak istiyordum. Çünkü Koçluk hizmeti almaya gelen kadınlardan en çok duyduğum şey duygusal olarak çok yorgun hissediyorum.
Çok.
Ben kendimi çok uzakta hissediyorum. Kendimi kendimden uzak hissediyorum. Bu çok ciddi bir kelime gerçekten.
Ne acı. Ne acı.
Ya aynen. Maalesef ki gizlilik ilkesi olduğu için bu konuları yani onlarla burada konuşamıyoruz. Birgül'cüm sağ olsun bir sürü deneyimiyle bu konuda bana destek oldun. Çok teşekkür ederim Birgül'cüm.
Canımsın.
Peki, evet.
Yani şunu demek istiyorum, çok özür dilerim. Anlaşılmaya çalışmaktan kaynaklanmıyor mu sence bu?
Kesinlikle.
Söylemek yerine, hani iletişim diye onun için dile getirmek istedim.
Evet.
İletişime geçip bak arkadaşım bu böyle böyle böyle. Ya ben bundan hoşlanmıyorum ya da ben böyle hissediyorum demek yerine yani öyle dedi, neyse canım herhalde falan. Bir de kendine birazcık da güvensizliği varsa çocukluğunda yetiştiği hali sen yapamazsın edemezsinlerle.
Evet. Evet.
O zaman canım haklı da olabilir yani belki ben itiraz etmesem mi? Bütün bunlarla boğuşmaya başlıyor.
Aynen.
Ve karşı tarafın anlamasını beklediği için de zaman kaybediyor. Yıllar geçiyor.
Kesinlikle. Şimdi bizi izleyen izleyicilerin içinde bir kısım belki diyor ki ya tabii ki güçlü olmak için siz orada car car konuşuyorsunuz.
<laughs> Öyle değil.
Bunları söylemesi kolay. Gelin de yapın bakalım. Yani diyebilirsiniz, düşünebilirsiniz, saygımız sonsuz. Ama bir yandan bunun tersini düşünenler de vardır. Kendini peki ben bunun için ne yapabilirim deyip de kendisini sorgulayanlar da var. İşte aslında yapmanız gereken çok kolay sevgili izleyiciler. Sırt çantanızın içine bir bakın bakalım neler var. İçine neler koymuşsunuz? Bu içine koyduklarınız sizin inançlarınız. Nelere inandınız? Neler öğretildi size? Bunlar gerçek mi? Sizin kimliğinizle örtüşüyor mu? Bir bunları sorgulayın. Ondan sonra doğru cevabı siz zaten kendiniz bulacaksınız. Bizim anlatmaya çalıştığımız sadece bu. Farkına varın. Ve mevcut olduğunuz duruma bir bakın. Sizi aşağıya çeken davranışlarınız neler? Bunlar suç değil. Kimseyi suçlamıyoruz, kimseyi yargılamıyoruz. Siz de kendi kendinize bunun keşfine çıkacaksınız. İşte bu keşfe çıkarken bulduklarınız çok kıymetli olacak. O zaman kimliğinizi bulacaksınız. Kimliğinizi bulduğunuz yerde sizin keşif noktanız olacak. Bu konuyla ilgili sende kim bilir ne hikayeler vardır. Öyle bir baktın ki şimdi.
Yok, hikayeler düşünüyorum.
<laughs>
Sen bahsettikçe yaşamımın dönemlerine bakıyorum. Geçmiş, gelecek, her şeyi gerçekten düşünmek, kendinle ilgili düşünmek lazım.
Evet. Aynen.
Burada yalnız kendinle ilgili dedin ya, heybenizdekileri çıkarın. Hani derler diye eskiden heybenizdekileri çıkarın.
Hı hı. Evet, evet.
Şimdi heybendekileri çıkarırken kendine söylemen gereken şu, yani ben hep haklı mıyım acaba? Yani bir de böyle bir problem var.
Evet.
Yani ben şey yapıyorsam işte bunlar bana böyle davranıyorlar, aslında ben haklıyım. Şimdi bu haklılık penceresi, ilişkilerden bahsetmek istiyorum. Yani bu anlamda Bu çünkü anne kız ilişkilerinde de çok şey.
Hı hı.
Anne kız, benim de kızım var. Şimdi üniversitede hani onunla ilişkimi mümkün olduğunca arkadaşlık değil, anne kız ilişkisi olarak tutmak istiyorum. Ben onun annesiyim, arkadaşı değilim.
Evet.
Anne kızda çatışmalar var. Annesinin yüzünü görmek istemiyor. Ben bunu düşünemiyorum. Nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Yani gelmiş 50 yaşına, 45-50 yaşlarında ve annesinden nefret eden insanlar var.
Evet.
Çok garip geliyor bana. Neden? Çünkü o anne yetiştirdi seni. Demek ki hatalı yetiştirmiş ve o hatasının sonucunu şimdi yaşıyor. O zaman ben diyorum ki gençlere, kızıma da söyledim. Benim kızım 20 yaşında biliyorsun.
Hı hı.
Dedim ki şu anda varsa geçmişten taşıdığın, bizim bilerek ya da bilmeyerek yaptığımız problemler, bunlarla lütfen çözüm üret. Yani bunları bir açığa çıkar.
Evet. Bir yüzleş.
Bir açığa çıkar.
Hah.
Her neyse ki bu 20 yaşına kadar getirdiğin, sırtına yüklediğin, o senin dediğin heybene yüklediğin her ne varsa bunları bir açığa çıkar.
Evet. Hı hı.
Bir önce kabullen. Eksisiyle, artısıyla, işte annem şöyle yaptı da babam böyle yaptı da onun için de böyle oldu da, erkekler için de geçerli bu aslında.
Tabii, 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 tabii. Aynen.
Bana şöyle davrandılar, komşularımız böyleydi. Şimdi etrafındaki 5 kişinin ortalamasısın ya.
Evet.
Bunu keşfettin diyelim. Etrafımda şunlar şunlar vardı. Ben de onun için işte böyle böyle oldum şimdi. Hadi bakalım. Ne olacak? Hayat senin hayatın. Yani Ali, Veli, Ayşe, Fatma, anne ya da baban, abin ya da teyzen ya da anneannen, babaannen sana şunu yaptı ya da bunu yapmadı diye sen kendini bütün hayatın boyunca buna mı mahkum edeceksin? O zaman dediğin gibi benim anladığım heybeden çıkartma, ben kimim?
Hı hı. Hı hı.
Bir dakika, ben nasıl yetiştim? Nelerim eksikti? Kendini farkına var ve ondan sonra gerekiyorsa koçluk hizmeti alarak, gerekiyorsa psikolojik destek alarak, her neyse, ya zaten sen yönlendiriyorsun biliyorum.
Evet. Aynen. Evet.
Çok güzel hizmet ediyorsun.
Çok teşekkür ederim.
İnsanlara çok güzel, yani hayatları değişiyor.
Evet.
Doğru soruları kendilerine sordukları zaman keşfe çıkıyorlar. Kendini keşfe çıkıyor. Ne kadar erken o kadar iyi.
O kadar iyi. Evet. Sohbetimiz çok harika gidiyor ve bu konu çok geniş, kapsamlı olduğu için ikinci bölümde konuşmamıza devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.